Bugün Başak Burcu'nun haritasında yıldızlar dikkat çekici bir hizalanma içinde ve ben de sizin için günün yolculuğu tarot açılımını hazırlıyorum. Başak Burcu olarak her detaya titizlikle yaklaşmanız, olayları en ince ayrıntısına kadar gözlemlemeniz sizi özel kılıyor. Bugün kartlarımızdan alacağımız mesajlar hem ruhsal yolculuğunuzda hem de günlük hayatınızda size güçlü bir rehber olacak. Şimdi kartlarımı ellerimde çeviriyorum ve evrenin özellikle de bugün sizin için hangi kapıları aralayacağımı birlikte göreceğiz. Bugünün başlığında gizli bir anahtar var. Hazinenizi keşfetmek için ilk adımı kim atacak ve bu adım sizi hangi yeni başlangıçlara taşıyacak? Şimdi birlikte kartları karıştırıyorum, derin bir nefes alın ve bugünün enerjisinin size ulaşmasına izin verin. Kalbinizde bir soru varsa onu düşünün ve bakalım evren size bugün hangi mesajı gönderecek. Ve şimdi ilk kartımızı çekiyorum. Bakalım bugünün temel enerjisi size ne fısıldayacak? Evet Başaklar, desteden çıkan kart Tılsım Kralı. Bu kartı gördüğümde içimde hemen bir huzur ve güven hissi uyanıyor. Tılsım Kralı, toprak elementinin en olgun ve üretken yönünü temsil ediyor. Sağlam kökler, güvenilir bir yapı ve emekle elde edilen bolluk. Bugünün temel enerjinizde, yaşantınızın merkezinde güvende olmak, sorumlulukları bilgece taşımak ve elde ettiklerinizi korumak var. Aşk ve ilişkiler alanında Tılsım Kralı, duygusal anlamda güvendiğiniz ve sizi olduğu gibi kabul eden bir partnerle sağlam bir zemin üzerinde ilerleme mesajı veriyor. Eğer hayatınızda biri varsa, bugün aranızdaki bağ daha olgun ve gerçekçi bir hale dönüşebilir. Belki partnerinizle birlikte evinizin düzenini gözden geçirmek, ortak maddi hedefler belirlemek ya da geleceğe dair daha kararlı planlar yapmak için güzel bir gün. Hayatınızda biri yoksa, olası bir tanışmanın ilk adımlarında karşınızdaki kişinin karakterini titizlikle analiz etmenizin size avantaj sağlayacağını söyleyebilirim. Duyguları aceleye getirmeden her detayı tartarak ilerlemeniz sizi güven dolu bir beraberliğe taşıyacak. Para ve kariyer alanında Tılsım Kralı, Başakların iş hayatındaki azminin ve çalışkanlığının bugün ödüllendirilebileceğine işaret ediyor. Belki de uzun süredir üzerinde titizlikle çalıştığınız bir proje nihayet meyvesini vermeye başlayacak. Maddi açıdan daha sağlam bir temel oluşturmak, yatırımlarınızı gözden geçirmek, belki de yeni bir iş fırsatıyla karşılaşmak mümkün. Bugün iş yerinde sorumluluk almak, liderlik etmek, başkalarının güvenini kazanmak için mükemmel bir zaman. Analitik zekanızla ve detaycılığınızla bir sorunu çözebilir, hem kendiniz hem de çevreniz için kalıcı faydalar yaratabilirsiniz. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Tılsım Kralı, Başakların iç dünyasında denge ve huzur arayışının destekleneceğini gösteriyor. Bugün kendinize maddi ve manevi anlamda değer vermeniz, yaşamınızda sahip olduklarınızı takdir etmeniz önemli olacak. Belki uzun zamandır yoğun bir tempoda ilerlediniz ve bugün biraz yavaşlayıp emeğinizin karşılığını hissetmeniz gerekiyor. Kendi potansiyelinizi, yaşamınızda oluşturduğunuz düzeni ve güven alanını gözden geçirmeniz için güzel bir fırsat olabilir. Gördüğünüz gibi Tılsım Kralı bugün sizi hem güvenceyle sarıyor hem de başarılarınızı takdir etmeniz için güçlü bir çağrı yapıyor.
Ancak yolculuğumuz burada bitmiyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken alanı gösterecek ikinci kartımıza geçiyorum. Bakalım evrenin size fısıldadığı yeni detay ne olacak? Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına! Karşımıza çıkan kart Tılsım Ası, hem de ters. İşte burada asıl dikkatimizi vermemiz gereken konu ortaya çıkıyor. Tılsım Kralı'nın güçlü ve sağlam enerjisinden sonra şimdi evren sana bir yerde fırsatı kaçırıyor musun diye fısıldıyor adeta. Tılsım asını ters görmek, Başak Burcu'nun pratik ve kontrollü doğası için büyük bir uyarı işaretidir. Çünkü bu kart, özellikle gözünün önündeki maddi veya manevi fırsatları detaylarda kaybolmaktan veya mükemmel olanı beklemekten ötürü kaçırmaya yatkın olduğumuzun mesajıdır. Gelin şimdi bu kartın hayatımızdaki üç temel alana ne tür mesajlar verdiğine birlikte bakalım. Öncelikle aşk ve ilişkilerde tılsım asının ters çıkması, Başak Burcu'nun ilişkilerinde zaman zaman yaşadığı o yeterince iyi mi, doğru kişi mi endişelerini gündeme taşıyor. Belki de partnerine karşı fazla eleştirel yaklaşıyor, en küçük kusurları bile büyütüyor olabilirsin. İçten içe sevgiye ve güvene ihtiyaç duyarken aşırı analiz yeteneğinle kendini duygusal anlamda geri çekiyor olabilirsin. Hatta yeni başlayan bir ilişkiyi fazla sorgulamaktan ya da geçmişten gelen bir kırgınlığı hatırlayıp tekrar tekrar irdelemekten dolayı ilişkinin büyümesine izin vermiyor olabilirsin. Tılsım ası tersken kalbini biraz daha esnetmeye ve karşındakinin de insan olduğunu kabul etmeye davet ediliyorsun. Belki küçük bir hoşgörü ilişkinde büyük bir kapı açacak ve o güzel fırsatları yeniden yakalayabileceksin. Para, finans ve kariyer alanında ise tılsım asının ters çıkması özellikle Başaklar için kritik bir uyarı. Çünkü senin doğanda zaten bütçeni ince ince hesaplamak, işini kusursuz yapmak var. Ancak bu kart şu sıralar gereğinden fazla mükemmelliyetçi davranmadığını bir düşün diyor. Belki yeni bir iş fırsatı, bir ek gelir kapısı ya da yatırımla ilgili bir teklif sana sunuldu ama sen daha iyisi gelir mi, şu ayrıntıyı tam çözemedim diye erteledin. Belki de kendi potansiyelini yeterince görmeyip daha hazır değilim diyerek adım atmaktan çekindin. Oysa ters tılsım ası, karşındaki fırsatı fazla ince eleyip sık dokumadan biraz risk alarak değerlendirmen gerektiğini gösteriyor. İş yerinde yeni bir görev alman ya da küçük bir projeyi sahiplenmen gelecekte büyük bir başarıya dönüşebilir. Bazen fazla detayda kaybolmak seni durağanlaştırır ve fırsat kaçırmana sebep olur. Bu dönemde özellikle maddi kararlarında sezgilerine de güvenmeyi ve gerektiğinde yeterliyle yetinmeyi öğrenmen senin hayrına olacak. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise tılsım ası tersken iç dünyanda kendini değerli hissetmekte zorlanabilirsin. Belki yaptığın şeylerin yeterince büyük olmadığını, daha büyük bir katkı sağlaman gerektiğini düşünüyor ve bu nedenle içsel bir tatminsizlik yaşıyorsun. İşte burada Başak Burcu'nun kendine karşı en acımasız eleştirmeni olma özelliği devreye giriyor. Oysa bu kart sana diyor ki, kendini olduğun gibi kabul etmek, küçük başarılarını da takdir etmek, ruhunun büyümesi için en temel adımdır. Meditasyon, günlük tutma, doğada vakit geçirmek gibi pratiklerle hem zihnini hem ruhunu rahatlatabilirsiniz. Özellikle her gün kendine minnettar olduğun 3 şeyi yazmak, içsel bolluğunu ve değeri fark etmene yardımcı olacak. Hatırla, her şey mükemmel olmak zorunda değil.
Bazen küçük bir adım büyük bir dönüşüm başlatır senin için. Şimdi birinci karttaki Tılsım Kralı'nın sana sunduğu sağlamlığı ve potansiyeli düşün. Onun verdiği güveni kullanarak bu ters tılsımasının gösterdiği kaçan fırsatları tekrar gözden geçirmeye ne dersin? Belki de asıl güç detaylarda kaybolmaktan ziyade bazen akışa güvenmekte saklıdır. Şimdi sırada tüm bu süreci nasıl bir eyleme dönüştüreceğimizi gösterecek üçüncü kart var. Bakalım değnek ikilisi bize hangi yolu aydınlatacak? Hazır mısın? Hemen üçüncü karta birlikte bakalım. Ve şimdi en heyecanlı ana geldik. Son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda değnek ikilisi. Şimdi Başak Burcu'nun bugün yaşadığı süreci tamamlayan bu kartın mesajını birlikte keşfedelim. Değnek ikilisi şunu söylüyor. Artık önünüzde iki net yol var. Elinizde güç ve vizyon var. Şimdi ise planlarınıza yön vermenin, ufkunuzu genişletmenin zamanı geldi. Bu kart özellikle bir süredir içsel olarak sıkışmış, yeni bir girişim için adım atmaktan çekinen Başaklar için yol gösteriyor. Şimdi değnek ikilisinin hayatınıza nasıl rehberlik edeceğine birlikte bakalım. İlk olarak aşk ve ilişkilerde değnek ikilisi sizden duygusal olarak güvenli alandan çıkmanızı ve yeniye yelken açmanızı istiyor. Eğer uzun süredir bir ilişkinin içinde tıkanıp kaldıysanız ya da yeni biriyle tanışma konusunda kararsızsanız bu kart diyor ki kendinize güvenin ve cesur bir adım atın. Sevgili Başak, detaylara takılmak ve tüm olasılıkları hesaplamak elbette doğanızda var. Fakat bugün kalbinizin sesini dinleyin, hislerinize güvenin. Partnerinizle açık ve net konuşmalar yapmaktan, yeni bir teklif sunmaktan çekinmeyin. Kendi iç eleştirmenizin sizi geri tutmasına izin vermeyin. Para, finans ve kariyer alanında ise değnek ikilisi size büyük resmi görmenizi ve uzun vadeli planlar yapmanızı öğretiyor. Son çektiğimiz ters tılsımasının getirdiği maddi durağanlık veya fırsat kaçırmış hissi şimdi yeni ufuklara bırakıyor. Mevcut işinizde büyümek, yeni bir eğitim almak veya kendi girişiminizi başlatmak için fikirlerinizi netleştirin ve bir yol haritası oluşturun diyor kartınız. Başak'ın analitik gücünü kullanarak bir bütçe planı hazırlayın, iş başvuruları yapın ya da yeni projeler için araştırmalara başlayın. Aşırı detaylarda kaybolmak yerine büyük resme odaklanmayı deneyin. Ruhsal ve kişisel gelişimde değnek ikilisi kendinizi olduğunuz gibi kabul ederek gelecek hedeflerinize güvenle bakmanızı söylüyor. Meditasyon ya da günlük tutmak gibi rutinleriniz varsa bunlara devam edin ama bu sefer vizyonunuzu genişleten sorular sorun kendinize. 5 yıl sonra nerede olmak istiyorum ya da bugün hangi küçük adımı atarsam kendimi daha iyi hissederim. Sevgili Başak, mükemmeliyetçi doğanızla bazen kendinizi sert eleştiriyorsunuz. Bugün kusurlarınızla barışın ve her adım kıymetlidir diyerek şefkatli olun. Sizi büyütecek riskleri almaktan, yeni şeyler denemekten korkmayın. Hayat, plana sadık kaldığınızda ama aynı zamanda esnek olduğunuzda size en güzel sürprizleri sunar. Bugün seçtiğimiz kartlar Başak Burcu'nun detaycı ve analitik ruhuna adeta bir harita çizdi. Tılsım Kralı'yla başlayan bu yolculuk sana sahip olduğun potansiyeli hatırlattı.
Aşk hayatında bu kart, güven ve istikrar arayışının ön planda olduğunu gösteriyor. Partnerinle ya da hoşlandığın kişiyle ilişkini daha sağlam temellere oturtma arzun artabilir. Para ve kariyer alanındaysa Tılsım Kralı, pratik zekan ve çalışkanlığın sayesinde önemli bir işte güvenilir bir rol üstlenebileceğini söylüyor. Kendin ve çevrendekiler için uzun vadeli başarılar inşa etme şansın çok yüksek. Ruhsal gelişimde ise sahip olduğun değerlerin ve prensiplerin sana yol gösterecek. Bugün kendi değerlerinin farkına varmak, öz saygını güçlendirmek için güzel bir fırsat. İkinci kartımız Tılsım Ası ters geldiği için özellikle dikkatli olmanı istiyor. Aşk konusunda yeni bir başlangıç yapmakta ya da mevcut ilişkinde ilerlemek isterken bazı engellerle karşılaşabilirsin. Belki de duygusal açıdan bir tıkanıklık yaşıyor olabilirsin. Kariyer ve para konularında yatırımlarını ya da yeni iş girişimlerini iki kez gözden geçirmeni, aceleci davranmamanı öneriyor bu kart. Bugün yeni bir şeye başlamak istiyorsan eksik kalan detayları mutlaka kontrol et. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından da içsel olarak kendini hazır hissetmediğin bir adımı atmadan önce durup düşünmek sana iyi gelecek. Belki de biraz daha dinlenmeye ve hazırlığa ihtiyacın var. Ve günün rehberlik kartı olan değnek ikilisi bütün bu temalar üzerinde sana yol gösteriyor. Aşkta ve ilişkilerde mevcut durumunu değerlendirmek ve ileriye dönük planlar yapmak için doğru zamandasın. Eğer bir karar aşamasındaysan önce tüm seçeneklerini objektif bir şekilde tart. Kariyer ve para alanındaysa yeni fırsatlara açık olman ancak riskleri de iyi analiz etmen gerekiyor. Analitik bakış açını kullanırsan seni bekleyen kapıları daha net görebilirsin. Kişisel gelişimde ise kendi ufkunu genişletme ve farklı bakış açılarını deneme zamanı. Belki de yeni bir eğitim ya da hobiye başlamak için ihtiyacın olan ilham bugün karşına çıkacak. Özetle bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. Var olan gücünü ve disiplinini kullan, acele etmeden ilerle ve büyük resmi görmeyi unutma. Her şey detaylarda gizli ama bazen büyük adımlar için de cesaret lazım. Başak Burcu olarak bugün hem aşk, hem kariyer, hem de kişisel gelişimde dengeyi bulmaya odaklanırsan gerçekten verimli bir gün seni bekliyor. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yarın ise çok daha sürprizli ve heyecan verici kartlarla sana bambaşka bir kapı açacağız. Bakalım hayatının hangi alanında yepyeni bir döneme giriyorsun, birlikte keşfedeceğiz. Güzel enerjilerin seninle olmasını diliyorum. Sevgiyle kal.